Çapa, çapa, çapa.
Messa. Lui a un certo punto, per non far vedere che stava con far sigaretta in bocca,
Magari sfondando.
Sonunda o Hitit, meşhur Hitit duvarı genişledik. Ortaya çıktı ve nasıl görünüyor? Taş, büyük taş temel. Bunun üstüne küçük taşlar, duvarı hep yanmış ve küçük taşların üstünde kerpiç oturuyor. Hangi döneme ait bu duvar? Biz Hitit döneme ve tam 1200 milattan önce biz tarihleniyoruz. Hitit devri sonu gibi. Ondan sonra büyük bir kriz bütün Doğu Akdeniz oldu.
Bunlar orada kilitlendi, bunlar çıktı. Altta yani gerçekten.
Ne düşünüyorsun ben bunun için?
Güzel öyle bunu biraz yani araya bir şeyler, modern bir şeyler koyup farklı duvarlar izleri var.
Büyük bir
Yani duvar temel Yani yapılsa daha iyi olur.
Tabii.
Yalnız şöyle bir şey var. Tabii Kıbrıs olup olmadıklarını
Olmamalı yani. Burada olmamalı.
Şimdi şehir o.
Şimdi onlar bizim için önemli.
İşte.
Çünkü Tarsus yaptırmış.
Hatırlıyorum.
Çok frekansta bir seramik var. Yani 12-13. Yüzyıl.
Bu yıl Ağustos 19'dan itibaren çalışmaya başladık. Benim çalışma alanım Demir Çağı, Orta Çağ tabakalarının hemen altından bu sene ilk defa Orta Demir Çağı malzemesine ulaştık. Orta Demir Çağı dediğimiz milattan önce 8. ve 7. yüzyıl malzemeleri, çok kıymetli, Kıbrıs'la ilgili özellikle Doğu Akdeniz'le ilgili malzemelere ulaştık. Çok güzel yerinde ocaklar bulduk. Bu ocaklar sağlam olarak çıkarabildiğimiz tandır biçiminde ocaklar. İçinden aldığımız malzemeler arkeometrik çalışmaları yapılacak. Burhan hocamız onların içinden bulabileceği tohumları bize bilgilendirecek. Çok bol miktarda hayvan kemikleriyle karşılaştık. Bu hayvan kemikleri içinde keçi, inek ve de domuz, yani ilk bizim gözlemlerimize göre bunların varlığını, ocakların yani yan yana yan yana, hatta birkaç evreli ocaklar bulduk. Sevindiriciydi bu seneki çalışmalarımızdan bunları elde ettik. Yani milattan önce 8. 7. yüzyıllardan sonra hemen arkasından Hitit malzemesi gelmeye başladı. Öyle olunca Demir Çağı çalışmalarını bu yıl için sonlandırdık. Buluntularımız içinde zeytin çekirdekleri, bol miktarda zeytin çekirdeği bulduk. Şimdi yine arkeometrik çalışmaları yapılacak. Neolitikten beri Yumuktepe'nin endemik bir bitkisi zeytin. Şimdi karşılaştırmalı olarak yani ne kadar bir değişim oldu, evcilleşti mi, yani aşılandı mı bilmiyoruz. Bu bilgilere de ulaşmış olacağız. Yeni tabii buğdaylar çıkacak mı, ne çıkacak fırının içinden, ileriki çalışmalar bize gösterecek. Bu şimdi 7. 8. yüzyıl tabakalarından geldi. Yerinde bulduğumuz için de mutluyuz tabii ki. Yani her yerde bulabiliriz ama yerinde bulduk bu sene. Demir Çağı, Orta Demir Çağı dolgusu içinde bulmaktan memnuniyet duyuyoruz. Bu yılki çalışmalarımızı böyle sonlandırdık.